Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Gerçek ismi Temuçin olan Cengiz Han'ın babası o henüz sekiz yaşındayken öldürülür. Hayata zor bir taraftan başlayan Cengiz Han, tüm yakınlarının ihanetiyle sarsılır ve bunun üzerine annesi ve kardeşleriyle beraber ormanda saklanarak yaşamaya başlar. Bozkır'da zorlu yaşam koşullarına göğüs geren Cengiz Han ve ailesi açlıktan ölme derecesine gelir ama yine de yaşama tutunur. Gençliğinde karısı ile gizli bir hayat süren Cengiz Han yakalanır ve Çin'e bir köle olarak satılır. Burada bir yıldan fazla süre boyunca bir kafesin içerisinde sergilenir. Bir gün kafeste sergilenirken bir keşiş Cengiz Han'ın yanına gelir ve ondan af diler. Çünkü onun ileride çok güçlü bir hükümdar olacağını hisseder. Çünkü diğer kölelerden çok farklıydı. Nitekim keşişin bu dediği doğru çıkar ve Cengiz Han önlenemez bir yükseliş yaşar. Yaşlı keşiş Cengiz Han'a yardım edebileceğini ve onu kaçırabileceğini fakat büyük bir hükümdar olunca dağların tepesindeki Yutan tapınağına dokunulmamasını ister. Cengiz Han ilerleyen zamanlarda gerçekten güçlü bir hükümdar olduğunda yaşlı keşişe verdiği sözü tutar ve Çin'deki her yeri yerle bir etmesine rağmen bu tapınağa dokunmaz. yirmili yaşlara gelindiğinde Cengiz Han saygı duyulan bir savaşçı ve komutan olur. Öyle ki büyük kabileler ile ittifaklar kurarak güçlenir ve bin iki yüz altı yılında fetihlerine başlar. Önce Çin'i ele geçiren Cengiz Han ardından tüm dünyanın hakimi olmak ister ve bunun üzerine batıya yönelir. Kuşattığı şehirlerde kendisine karşı gelen kimseye acımayan Cengiz Han, kadın, erkek ya da çocuk olmasına bakmadan herkesi acımasızca öldürür. Cengiz Han'ın en büyük katliamı ise o dönem bir milyon nüfusu olduğu bilinen Buhara şehrinde yaptığı biliniyor. Buhara halkı daha öncesinden Cengiz Han'a teslim olacaklarını söylese de o sözünü tutmaz ve şehri tamamen yok eder. Cengiz Han gittiği her yeri ele geçirse de bir türlü tatmin olmaz. Çünkü ölümsüz olmak ister. Bunun üzerine yaşlı bir kahin ile konuşan Cengiz Han ne kadar fazla kadınla birlikte olursa ömrünün o kadar uzayacağını öğrenir. Bunun üzerine Cengiz Han o kadar çok kadınla birlikte olur ki günümüzde yaşayan yirmi dört milyon insanın onun soyundan geldiği düşünülüyor. Cengiz Han ve ordusunun hızla batıya ilerlemesi hem Müslüman hem de Hristiyanları korkutur. Öyle ki Avrupa'daki herkes Cengiz Han'ı Deccal olarak görür. Dünyanın yarısını fetheden ve dünya nüfusunun yüzde on birini öldüren Cengiz Han'ın tek bir korkusu vardı. O da köpekler. Bu durum ailesi içinde her zaman espri konusu olur. Tarihin en gaddar, en büyük hükümdarı Cengiz Han, eski bir Orta Asya geleneği olarak öldükten sonra onu gömen herkesi öldürtür.
Cengiz Han'ın geliştirdiği savaş teknikleri tüm Moğollar tarafından kullanılmaya başlanır. Moğollar çok verimli ve korkutucu savaş taktisyenlerdi ve bu yetenekleri çok savaşarak geliştirmişlerdi. Genelde şok taktiklerini kullanıyorlardı. Sahte geri çekilmeler, sürpriz saldırılar, psikolojik savaş ve hatta rehin alma ve insan kalkanlar kullanmak Moğolların klasik manevraları arasındaydı. Önce düşmana zırh delici oklar atarak savaşı başlatırlar. Ardından da ölümcül atlı saldırılarıyla onları yok ederlerdi. Bazen de düşman yalandan kaçmakta olan zayıf Moğol güçleri tarafından gizli okçuların olduğu bölgeye çekilir ve burada imha edilirdi. Büyük hedeflere saldırırken büyük şehirler gibi çok uzun mesafeye yayılırlar ve iletişim için mesaj sistemlerinin gücünü kullanırlardı. Ayrıca kuşatma teknolojisinde uzman ve kendilerine boyun eğmeyenlere karşı ise çok acımasızdılar. Bu taktiksel özellikler kendilerine o dönemin bir numaralı savaşçı gücü yapmıştır. Tarih boyunca Rusya'yı kışın işgal edebilen tek ordu Moğol ordusudur. Askeri başarısında casusları ve istihbarat sistemlerini sistematik bir şekilde kullanması yatıyordu. İhaneti asla kabul etmezdi. Kendi düşmanına dahi ihanet edenleri idam etmiştir. Camoka'nın adamları kendisine ihanet ederek onu Cengiz Han'a teslim ettiler. Camoka'nın adamları Cengiz Han'dan ödül beklerken Cengiz Han onları idam ettirmiştir. Dünya tarihine damga vurmuş bir insan olmasına rağmen fiziki özellikleri hakkında pek bir şey bilinmiyor. Döneminden kalan hiçbir heykel veya resim yok. Birçok kaynakta kendisi uzun, güçlü, gür sakallı ve uzun saçlı bir insan olarak tasvir edilir. O kadar güçlüydü ki bir atı bile kaldırabildiği söylenir. En ilginç iddia on dördüncü yüzyılda yaşayan İranlı tarihçi Raşid el-Din'e ait. Ona göre Cengiz Kağan kızıl saçlı ve yeşil gözlü. Her ne kadar kendisi Cengiz Kağan'ı hiç görmemiş olsa da etnik olarak çeşitliliğe sahip Moğol toplumunda kızıl saç ve yeşil göz hiç görülmemiş bir şey değil. Cengiz Han aşiretçilik veya kabilecilik yapan bir insan değildi. Liyakata inanıyordu. Yetenekli olan insanları görerek onları sınıfları, ataları hatta geçmiş bağlılıklarına bağlı olarak yargılamadan yükseltmesiyle biliniyordu. Bunun en güzel örneklerinden biri bin iki yüz birde yaşandı. Tayjut kabilesiyle yapılan bir savaş sırasında atına atılan bir ok yüzünden az daha hayatını kaybediyordu. Savaş bittikten sonra Tayjutlu esirlerin yanına giderek o oku kimin attığını sordu. Bir asker cesaretle öne çıkıp oku kendisinin attığını söyledi. Askerin cesaretinden etkilenen Cengiz bu askeri hem ordusunda komutan yaptı hem de ok anlamına gelen Cebe adını kendisine vererek onurlandırdı. Cebe, Subutay ile birlikte Moğol ordusunun en büyük komutanlarından biri olacaktı. Ok, yay ve at ile birlikte Moğolların en önemli silahlarından biri de kurdukları iletişim ağıydı. Cengiz Kağan'ın yaptığı ilk düzenlemelerden biri Yam adı verilen bir yerleşik kurye sistemini kurmaktı. Orta Çağ dönemi için hayli etkili olan bu teşkilatta belirli yerlerde atların bulunduğu haneler kuruluyordu. Herhangi bir devlet görevlisi bu noktalarda atını değiştirerek güçlü ve dinlenmiş atlarla kimi zaman günde üç yüz yirmi kilometre yol kat edebiliyordu. Sistemin tek faydası mal ve bilgiyi daha önce eşi benzeri görülmemiş bir hızla imparatorluk içinde dolaştırması değildi. Aynı zamanda Kağan'ın gözü ve kulakları olarak çok önemli bir istihbari bilgi kaynağıydı. Yam sayesinde Kağan imparatorluğunda yaşananları hızlı bir şekilde takip ediyor. Ajanları ve gözcüleriyle askeri ve politik gelişmeleri çok hızlı bir şekilde öğreniyordu. Yam sistemi aynı zamanda uluslararası elçi ve tacirleri de korumaktaydı. Ünlü Marco Polo bu sistem sayesinde daha sonraki yıllarda Moğol topraklarında güvenlik içerisinde dolaşabildi. Börte, Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu ve en önemli hükümdarı olan Cengiz Han'ın kıdemli ve ilk eşidir. Cengiz Han ilk evlendikten sonra imparatorluğun büyük imparatoriçesi oldu. Hayatı hakkında çok az şey biliniyor. Ancak genç yaşta Cengiz Han ile nişanlanıp on yedi yaşında evlendiği bilinmektedir. bin yüz altmış bir civarında Kongirat kabilesinde doğdu. Deyiseçen ve Çota'nın kızı olan Börte, kabilesinin en güzel kızı olmakla beraber açık teni, gözlerindeki ateşi ve akıllı olmasıyla dikkat çekiyordu. Cengiz Han'ın düşmanları tarafından kaçırılmış ve tecavüze uğramıştır. Ancak daha sonra Cengiz Han tarafından kurtarılmıştır. Börte Cengiz Han tarafından kurtarıldığında hamiledir. Cengiz Han eşine çok bağlı olduğu için Börte'nin doğurduğu çocuğu kendi çocuğu gibi beller ve onu diğer çocuklarından ayırt etmez. Kocasının onu cesaretle kurtarması tarihsel açıdan önemli olaylardan biridir. Börte birkaç kez kocasının kararlarını büyük ölçüde etkilemiştir. Genellikle beyaz ipeksi bir elbise giymiş, saçında altın paralar olan, beyaz kuzu tutan ve beyaz bir at binen güzel bir kadın olarak tasvir edilir. Kendi torunları ile birlikte Moğol İmparatorluğu'nu daha da genişleten, temel kan hattı olan dört oğlu ve beş kızı doğurmuştur. Cengiz Han'ın hayatını kaplayan bütün gizemlere ek olarak Kağan'ın nasıl öldüğü de belli değil. En sık anlatılan hikayeye göre kendisi bin iki yüz yirmi yedi yılında attan düşerek yaralandı ve bu nedenle hayatını kaybetti. Ancak bazı başka kaynaklar kendisinin sıtmadan veya dizine gelen bir oktan öldüğünü ifade ediyor. Hatta bir kaynakta kendisinin Çinli bir prensesle beraber olmaya çalışırken öldürülmüş olabileceği de iddia ediliyor. Hayatını nasıl kaybetmiş olursa olsun Cengiz Kağan'ın mezarının gizli kalması için çok uğraştı. Efsaneye göre Cengiz Kağan'ın vasiyeti doğrultusunda atlarla mezarının üzerinden defalarca geçilerek toprakta herhangi bir iz kalmaması sağlandı ve daha sonra mezarını gören herkes öldürüldü. Mezarın büyük ihtimalle Moğolistan'da bulunan Burhan Haldun Dağı'nın etrafında olduğu söyleniyorsa da bugüne kadar tam yeri tespit edilemedi. Cengiz Han öldüğünde Moğol İmparatorluğu'nun sınırları doğuda Japon Denizi'ne, batıda ise Hazar Denizi'ne uzanıyordu. bin iki yüz yirmi yedi yılında bu kadar geniş bir alana yayılan imparatorluk aynı yüzyılın sonlarına doğru en geniş sınırlarına ulaşarak Avrupa kapılarına dayandı. Daha sonra da her imparatorluk gibi küçülme ve dağılma dönemine girdi. Cengiz'in devasa imparatorluğu birçok ülkenin, bunlara Rusya ve Çin de dahil, kültürel yapısını etkiledi. Kontrolü altına geçen her yerde aristokrasiye son verdi. Zeki ve becerikli kişilerin yönettiği bir idare benimsedi.
İpek yolunun yeniden inşası için çalıştı. Böylece Çin, Orta Doğu, Avrupa arasında ticaretin gelişmesini sağladı. Büyük bir coğrafyada tek bir devletin egemen olması ülkeler arasındaki sınırların kalkmasına ve ticaretin de ciddi anlamda canlanmasına vesile oldu. İşkenceyi yasakladı. İlginçtir ki öğretmenleri ve doktorları vergiden muaf tuttu. Hakimiyeti altındaki halklara dini konularda özgürlük tanıdı. Cengiz Han'la ilgili değinmemiz gereken noktalardan biri de kendi oluşturduğu yasalardır. Bu yasalar upuzun bir süreci kapsayan ve Moğollara kadar uzanan sözlü geleneğin onlarca defterde toplanmış halidir. Yasalara göre suçlunun affı hiçbir şekilde söz konusu değildir ve cezası idamdır. Yasaların içeriklerinde şaşırtıcı olan kısımlar da var. Örneğin suyu kirleten ya da elbisesini tamamen kirlenmeden yıkayan kişi cezalandırılıyor. Yalan söyleyen, büyücülük yapan, ispiyonculuk yapan, sahibinden izin almadan bir köleye yiyecek ya da giyecek veren, kaçan bir köleyi bulup da sahibine iade etmeyen kişiler idam ediliyor. Yine aynı yasalar hırsızlığı ve zinayı yasaklıyor. Komşuyu sevmeyi emrediyor. Peki Cengiz Han hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın.